Soldaki yenilenmiş bir iPhone 13 Mini, sağdaki de yenilenmiş bir iPhone 13 Mini. İkisi de aynı fiyata satılıyor. Bir cihazı tamir etmek, kaynaklarımızın sonsuz olmadığı bilincinde olanlar için dünyayla saygılı bir ilişki kurma biçimidir. Sıfır yerine yenilenmiş cihaz tercih etmek, sürdürülebilir bir geleceğin parçası haline gelmenizi sağlar. Bugün bu cihazı yenileyen firma için sinirlerimi harap etmeyeceğim. Sadece şu bantların ne olduğu hakkında bilgi vermek istiyorum. Ekran koruyucularının içinde bu şekilde bantlar çıkar. Koruyucuyu takarken ekranla arasında toz kalırsa bu bantları kullanarak tozları alırsınız. Kablosuz şarj bobinini bu bantlarla yapıştırdıktan sonra üzerine B7000 sıkmak, cihazı sisteme sorun yok olarak girmek ancak kendisine ve dünyaya saygısı olmayan birinin yapacağı bir harekettir. Bunlardan her meslekte vardır. Bu cihazda olduğu gibi yenileme işini olması gerektiği gibi yapan, yenilemenin mantığına uygun hareket eden meslektaşlarıma da saygılarımı sunarım. Tamirse FPPro'ya.